Her şey şöyle başladı. Teoride Big Bang evreni, toz ve gazları ise sistemleri bir dünyaya spawnladı. Bir zamanla evrimleşen dünya yaşanabilir hale gelince ilk bilinmeyen canlılara, daha sonra ise dinozorlara ev sahipliği yaptı. Daha sonra meteor Pentakill atıp insanlara platform oluşturunca ilk insan en zor modda yaşamaya çalışıp çağ yaratan değişiklikler patlattı. Avcılık, tekerlek, tarım, ateş, aletler, uga buga derken dil olayları bir üst levele taşıdı. İlk ortam, yakın çağ, din, ırk, ideoloji, bilim, sanat, savaş, kolonileşme ve plansız üreme ise olayları daha da karmaşıklaştırdı. 100 milyon, 500 milyon, 1 milyar, 5 milyar. Giderek katlanan nüfus, kaosu ve pislikleri yanında getirdi. Çıkar ve gelişim için her şey göze alınırken ağaçlar kesildi, insanlar köleleştirildi. Toprak savaşları, politik çatışmalar, manipülasyon, tarikatlar, protesto, duyarlar, kaos, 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 giderek büyüyen kaos, milyonlarca farklı kültür, anlayış, din, buluş, dizi, film, şarkı, oyun, medya, gelenek, param, jenerasyon, adaptasyon, depresyon, trendler, yalnızlık, fenomenler, keşifler, aklımıza gelemeyecek kadar fazla nokta oluşmuştur. Ve günümüze geldiğimizde entrika ve sahte, herkesin başkaları için yaşadığı, sosyal statü ve birinciliğin had safhalarda olduğu Gen X çağında bir toplum görüyoruz. Ama genele baktığımızda bizim her şey dediğimiz bu kadar şey aslında hiçbir şey. Üyelere teşekkürler.